Her öğrenciye dört tane kontenjan veriyor ve bu listede isimlerini verdiğiniz kişiler. Başlangıç aşamasında listede ismi olmayan öğrenci arkadaşlarımız listede sahip yazdığının iki katı kadar misafirle gelmek isteyince okul müdürü doğal olarak diyor ki isme göre burada bir organizasyon yaptık.
Yani biraz bence meseleyi çevirdi. Şimdi dün bu tartışma başlayınca çünkü bazı iktidar mahfilleri şey yazdılar. Ya canım ne var? İngiltere'de de Şon Şen Şon Koleji'nde bakın girilmiyormuş mezuniyet balosuna falan. Böyle var ya İngiltere'nin eski beş yüz yıllık okulları, kendine göre garip grup kuralları var falan. O da yanlış. Bana ne yani? Biz burada Türkiye içinde bir meseleden konuşuyoruz ve burada her şeye bikiniyle de mi gidilsin? Bikiniyle giden yok kardeşim. Common sense diye bir şey vardır. Yani bir ortak akıl. Bikiniyle giden yok ya. Normal askılı bir elbiseyle gitmiş yani. Hürriyet hükümetin bir tür perspektifini yansıtan bir gazete olarak karşımızda. Bu nasıl kafa müdür bey diye gazetenin göbeğine koymuş. Neyse, geri adım iyidir. Çünkü yanlış bir uygulama. Yanlış. Türkiye'de insanlar isterse askılı kıyafet giyebilir.